Tvindefossen Şelalesi'ndeyiz. Vossevangen'den Flam'a doğru gidiyoruz. Yol kenarında böyle çok yüksekten akan ve birkaç kola doğru böyle ayrılan, yani e, gerçekten çok güzel bir şelaleymiş burası. Hemen yanı kamping, kamp alanı. Karavanlar için de yer ayrılmış. Kulübeler var. Tabii ki azalarak gücü aşağı doğru böyle gidiyor. Karavanlar yol kenarında kalıyor. Buraya doğru biz yürüdük. Yağmur da atıştırıyor azıcık. Ama keyifli bir ortam. Flam yolundan manzaralar. Bir yanımız hep ya bir akan su, dere, şelale. Bir yanımız hep böyle sularla devam ettik. Flam yolu üzerindeki Gudvangen köyündeyiz. Tanıtım yapmış. Şu an biz burada Gudvanger'deyiz. Şöyle kanalla işte Flam'a ulaşım varmış. Kano turizmi varmış burada. Ee, yani güzel bir köy olarak söylenmişti. Şurada yansır mı bilmiyorum. Şelaleler epeyce var ama küçük, az akıyor. Karavanların burada geçici olarak konaklayabiliyorlar sanıyorum. Büyük, büyük otobüsler. Böyle bir alan. Ee, kanoya binmeye hazırlanan bir grup var. Şurada kanolar var zaten. Yani grupça için mi geliniyor ya da kiralanıyor mu bilmiyorum. Ha işte evet. Burada kanoya binmeye hazırlanan kıyafetlerini giymişler. Yeleklerini, can yeleklerini giymişler. Kano yapmaya hazırlanıyorlar. Hemen zaten yanında tünel var. Tünelden devam edeceğiz. Burada bolca tünelden gidiyoruz zaten. iki iki buçuk kilometreyi bulan tünellerden geçiyoruz. Şu feribot Flam'a git, gidip geliyormuş kanal üzerinden. Sanıyorum o feribot. Köprü var. Köprüden bir geçelim, gezelim bakalım.
Su akıyor fark ettim ama çok az. Güçlü değil.
Hmm, şimdi burada Viking köyü varmış. Orayı gezmiş olacağız.
Hı hı. Şey, sistem bakar mısın? Dağın son noktası gözükmüyor.
Hı.
Evet, şimdi bir köprüden geçelim, görelim bakalım. Gudvangen köyünde köprüden geçer geçmez böyle şeffaf, özellikle perdeleri açılmış, teşhir etmek için büyük ihtimalle bir otel odası burası. Bizi de yansımamızı görüyorsunuzdur. Böyle e, iki kişilik yatak.
Viking, Viking temalı.
Evet, şey, e, her yer, her şey ahşap. E, yatağın üzerinde de böyle doğal bir kürk gibi bir şey konmuş.
Yatak ön tahtası açılabiliyor.
Hı hı.
Üstü tavan cam.
Üstü de cam. Evet, yukarı seyrediyorsunuz.
Hı hı.
Başka odaları gözüküyor muydu?
Masası bile taştan.
Aa, masası göz, vantilatör var sadece.
Hı hı.
Başka oda gözüküyor muydu?
Var var, etrafı olduğu gibi odalar var. yirmi beş otuz tane oda var.
Yine burada da benzer bir konsept. Biz de dikkatimizi çocuklar buraya izliyordu. Ne acaba bu dedik. Baktık ki ama bilerek böyle teşhir edilmiş. Yani e, odanın buradan gene şey, başka bir odanın görünüşü. Viking temalı.
Aynı.
Evet evet hepsi aynı. Böyle. Viking olarak buraya söylemişler zaten büyük ihtimalle, değil mi? Tamam, ben bir böyle etrafında aynı konseptte odalar var. Buradan böyle Flam'a kadar tur yapabiliyor musunuz? iki saatlik turlar varmış. Saatleri var, belli mi?
Saatleri var.
Hmm.
Hı hı. Saatleri var. Ben de onunla.
Flam, Gudvangen, Gudvangen, Flam.
Hı hı. Hı hı.
Buradan saat başı gidiyor. Oradan buçuklarda dönüyor gibi, dönüyor gibi, geliyor gibi sanki.
Tek yön beş yüz seksen beş. Gidiş geliş sekiz yüz yetmiş beş.
beş yüz seksen beş nak, evet.
Fiyatlara baktım. Hı.
Bölü on buçuk on bir gibi. Karşılığı onun euro olarak geliyor. Biraz önce kano yapmaya hazırlanan grup böyle ikişerli şekilde iki kişilik kanolarla böyle bir yola çıkmışlar, gezintiye çıkmışlar diyeyim. Bu Flam yönüne giden, işte ee, gezmeye gidenlerin döndüğünü görüyoruz. Köprü kalabalıklaştı çünkü. Flam'a doğru gidecek olan gezinti teknesi yola çıkıyor. Böyle kanaldan Flam'a kadar gidip gelmesi iki saat sürüyormuş. Yanlış anlamadıysak, yanlış okumadıysak. Keyifli bir yol olsa gerek, böyle dağların arasından gidip gelecekler.
Vikinglerin canlandırıldığı e, otelin üstünü göstermek için şimdi açtım videoyu tekrar. E, toprak, çimlik. Şu an çimlerin rengi böyle biraz kötü olmuş gibi ama e, yani birçok evlerin çatısında da gördük biz bunu burada. Bilmiyorum, belki de izolasyon için mi, ne dersin?
Herhalde izolasyon tabii.
Evet evet, bak şurada binanın yanındaki o restoranın üzeri de aynı şekilde.
Üstte neredeyse tabii ağaçlar çıkıyor neredeyse.
Hatta o daha hatta o daha böyle bir bakımsız ve kötü. Bu daha nispeten daha bakımlı ama bir amacı mutlaka var. Gudvangen köyünden çıktık. Flam'a doğru gidiyoruz. Yakın zaten arası. Hemen bir tünele giriliyor zaten. Şu an tüneldeyiz gördüğünüz gibi. Bir gidiş bir geliş. Tünelin uzunluğu on bir nokta dört kilometre yalnız. yetmiş hız sınırı. Yani on bir buçuk kilometre biz bu tünelden devam edeceğiz. Sıkılmayalım diye renk değiştiren tüneller vardı. Az önce burası pembeydi. Karşıdan gördük.
Mavi oldu.
Şimdi mavi oldu. Bakalım önümüzde başka ne renk gelir?
Mavi, yeşil, renk değiştiriyor.
Bakalım.
Bulutların orada
Flam'dayız. Orası ne dedin? Kamp alanı mı dedin?
kamp alanına benzemiyor ama bilmiyorum.
Hı hı. Flam'dayız.
Burada.
Böyle bir nehirle. Hemen tren yolu. Buranın tren e, turu tavsiye ediliyor herkese. İki saat süren. Az önce demiştik nehir turu var. Bir de buradan tren turu var. E, şuradan kalkıyormuş. Biz bir konum girdik navigasyonumuza. Bakalım bizi nereye götürecek. Sanırım köprüden mi geçiyoruz? Yok, devam ediyoruz. Köprü yasakmış bu taraftan geçmek. Flam'dayız. Flam'ın bu kanal turu işte ee, var. Bir de çok da tavsiye edilen işte gezi sayfalarında Flam'a mutlaka tren binin, e, trenle o doğayı görün denen tren turu buradan kalkıyor. Dağdaki o çizik çizik olanlar hep şelaleler varmış. Şu an sular akmıyor. Bu trenin saatini bilmiyorum. Bir bakacağız şimdi. Ayrıntıları bilmiyorum. Yani çok görülesi bir şey şu anda bir şey yok. Doğal güzellikleri varmış. Halil bilgi almaya gitmişti. Beni göremez şimdi. Bir ona doğru gideyim. Doğası çok güzel. Yani keyif verici, huzur verici bir ortam.
Flam, dünyanın en büyük ikinci fiyordunun kol, en uzun kollarından birinin olduğu yerde olduğu için önemliymiş. Aslında Flam e, çok, yani Norveç'in doğası her yeri çok güzel ama çok farklı bir özelliği yok. Burada e, ona e, hareketlilik katan tren yolu olması. Tren yoluyla işte e, doğa güzelliklerini, kışın karlı havayı, işte şu anda e, farklı yeşillikleri vesaireyi görmek için bir de en dik gidilen tren yollarından biriymiş burası. E, biz de az önce on bir buçuk kilometrelik tünelden geçerek geldik buraya. Hatta önümüzde doğruysa bilmiyorum, göreceğiz. yirmi dört kilometrelik daha, e, yirmi dört kilometre yanlış duymadınız, bir tünel daha olduğu söyleniyor. Yeri ve konumu itibariyle çok güzel. Doğası zaten çok güzel gördüğünüz gibi. Ee, çok büyük ya da farklı bir şey beklemeyin. Sadece doğa güzelliği var. Onun dışında çok farklı bir şey yok. Flam'da yürüyüş yolundayız. Böyle herkes yürüyüş, ellerinde batonlar, yürüyüş yolundaydı. Biz de o manzarayı görelim diye geldik böyle bir yere. Flam biraz üstündeyiz. Daha yukarı çıkılıyor ama çıkmayacağız. Kabaca. Yani Flam denen yer, şu görünen yer sadece aşağısı. Trenin çoğu zaten şuralar ücretli otopark hepsi. Ee, yanındaki o kırmızı çatılı yerler tren garı gibi olan yer. Tren oradan hareket ediyor. Yanındaki de işte turistik mağazalar. Gudvanger'de köyünde böyle demiştik, Flam'a gidiyor demiştik bir tekne. Biz ondan önce geldik bile buraya. Onlar ancak yanaştı. Karadan tabii tünellerle hızlıca gelebildik. Onlar şimdi yolcusunu indirecek. Azdı zaten yolcusu. Onları burada karşılamış olduk Flam'da. Karavanımız da hemen şurada. Flam sabahından günaydınlar. Böyleyiz. Komşularımızla, karavan komşularımızla beraber yolun kenarındayız. Karşısı da Flam manzarası, Flam köyünün olduğu yer. Şöyle gemi gelmiş. Gemi olmasa daha güzel bir manzara vardı. Hemen önümüz şu insanların da yürüdüğü yürüyüş yolu böyle boylu boyunca devam ediyor. Flam köyünde gezdik. Beklediğimizi bulamadık tabii ki. Yani Flam'ı e, hareketlendiren oradaki sadece demir yolu, gemi, e, işte le, turlar ve yürüyüş parkurları. E, çok ilginç bir şey yok. Zaten onun gibi çok çok güzel köyler gördük, gezdik. Şu anda yol durduruldu. Ara ara böyle yol çalışması olduğu için bir tarafı durdurup bir tarafı veriyorlar. Gece burada sorunsuz geceledik. Gayet de keyifliydi. Flam'a gelen yürüyüş yapmak için, doğa güzelliklerini görmek için, yaşamak için geliyormuş. E biz de bundan eksik kalmayalım dedik. Böyle Flam manzarasına karşı yürüyoruz. Kanolar vardı az önce. Kanoları yakalayabilseydim çekerdim. Bir de burada geçen, yanımızdan geçen on arabadan neredeyse altısı karavan. Böyle bir durum var. Yürüyüşümüzü bitirdik. Şimdi karavana doğru. Halil, ne yapıyorsun sen?
Bu dağ çileği. Bizim çilekler gibi değil. Daha küçük küçük şuradan görünüyor mu?
Ya bilmiyorum. Ben yaklaştırdım. Görünüyor galiba.
Hı. Şimdi küçük küçük. Ama tatları çok daha güzel.
Ha, minicik. Nohut tanesi kadar, değil mi?
Hı, evet.
Evet, şimdi biz artık manzara tepesine doğru yola çıkıyoruz. Flam seyir terasının yolu. Şuraya bir cep yapmışlar. Çok iyi olmuş. Sadece tek araçlık. Biz aşağıdan geldiğimiz için birkaç kez yol verdik. Bakalım nasıl bir aşağısı tamamen artık manzara başladı. İyi, geniş yerde denk geldik. Dağların tepesinde kar var bu arada. Karşıdaki dağlarda. Hava güzel ama kaç derece? on altı derece. Gayet güzel.
Kısa kollarla.
Evet, ben de kısa kolluyum. İki tane otobüs. Şu motorlar zor geçti otobüsün yanından. Biz hemen bir cep görmüştük. Cebe doğru durduk. Bizim arkamızdaki araba da cebe doğru durdu.
Ama otobüsler hala hareketsiz. Bak diğer araç da geri geri gelmeye başladı. Tamamen tıkandı yol. Bu iki otobüs niye buraya gelmiş? Sanırım tur otobüsü.
Tur otobüsü tabii.
Ya, yani bu, bu, dur-, bu durumda
Tabii bu yollarda zor. Otobüslerini biz kendimiz zor geçiyoruz.
evet de işte bir uyarı olması lazım. Otobüs çıktığı zaman bir şekilde uyarı vesaire olması lazım. Şu an tıkandı. Nasıl açılır, nasıl gidilir bilmiyoruz. Yukarıda, çok yukarıda bir karavan gidiyor. Görebildiyseniz oraya doğru çıkacağız da. Nasıl ve nasıl, ne şekilde <laughs> bilmiyorum. Maceralara hazırız demiştim. Bakalım. Diyor, başlattım. Şu anda otobüsler şu virajı aldı. Bir şekilde döndü. Bizim fan çalışmaya başladı bu arada, değil mi?
Hı, tabii tabii.
Otobüsler nasıl zorla gidiyor? O araç da tedirgin oldu. Otobüsler gittiyse biz de devam edelim. Şu kamyon virajdan geri geri giderek otobüse yol verdi. Dolayısıyla biz de otobüse açılan yoldan devam ettik ki burası biraz daha genişmiş. üç nokta dokuz diyor bizim hedefimize. Burası beş yüz metre sonra bir şey diyor.
Hı, daha çok
Bakalım ne göreceğiz.
doğa harikası bir yer varmış.
O işaretin doğal bir, şey, bir yer olduğunu öğrendik de ne var?
Doğa güzelliği.
Evet. Bu araç yol vermek için buraya girdi gene.
Gemi arkada gözüküyor. Arkadaşlar.
Evet, çok uzakta gemi, o Flam'ın olduğu yerdeki gemi. Burada yaşayanlar var, ilginç. Eyvah, karavanda karşılaşacağız. Heh, karavan yol verdi. De. Karavan geri geri bir yere giriyor herhalde.
Otobüs büyük, büyük olduğu için otobüs yerimizi açıyor.
Gitme gitme, fazla gitme.
Yol açıyor.
Karavan resmen geri geri bir cep buldu, oraya girdi. Sağ olsun. Buraya kadar bisikletle mi çıkmış bu bayan?
Hı, tabii sırtı çıkmış.
Ya. Bisikletle buraya kadar gelmiş. Otobüs bize yol açıyor sağ olsun. Şuraya kenara yanaştı önce minibüs. Olmadı. Bu virajı geri geri çıktı. Stegastein seyir alanına geldikten sonra hemen şöyle bir park alanı var. Buraya park ediyorsunuz. Lavabolar var o park alanında. Şöyle küçücük bir teras cam bölüm koymuşlar. Buradan nereden nasıl bir yerden bakıldığımızı görün. Ahşap iskele yapmışlar. Ahşap iskeleden böyle sonuna kadar gidip manzarayı izliyorsunuz.
Stegastein seyir terasının, yani Flam seyir terasının olduğu yerdeyiz. Buraya böyle bir seyir terası yapmışlar. Şu an çok kalabalık. Turla denk geldiğimiz için biraz ekranı büyüteyim. Büyütebilir miyim? Heh, evet, aşağısı görünüyor. Bu tünelden geçmedik biz. Tünel öncesinde bize sahilden bir yol verdi. Hatta aşağıda bir e, deniz kenarında şey içtik, çay içtik. Sonrasında böyle devam ettik. Önünü böyle cam seyir alanı yapmışlar. Flam'a giden bir gemi var. Onu görebiliyoruz. Dağlardaki kar. Ve yine böyle Flam'ı izleyebileceğimiz güzel bir alan olmuş.
Eu tô tirando aqui, peraí.
Şuradan camdan da aşağı göstereyim. Şey bekliyorlar, sıra bekliyorlar herkes. Bir fotoğraf çekilip ön sırayı başkalarına vereceğiz. Şöylece gideyim yine. Kalabalık diye gitmek istemedim ama çok yoğunluğa girmeden boyuna şampanya patlatıyorlar. Tur. Herkes haklı olarak fotoğraf çekilme heyecanı ve paniğinde. Şimdi de inişteyiz. Şuradan camı açayım.
Gemiyi çekebilir misin?
Gemiyi çekebilirim. Ayrıca şu manzarayı böyle videoya alabilirim.